Cs'yi aldık abi. Tamam. tamam. Çeksen onu kankam azıcık. Vay be o eski yorum. Kamerayı da genişletelim hayır, olmadı. Hayır CSGO var kanka. Hayır hayır hayır. Melih'cim gel sen de discorda istersen. Tıkla csp. Ben koyayım yani, abi. Her. Tamam ekranın gözüküyor değil mi sen o zaman? Açmadın ama. Kusur adımım kusur Abi buyurun youtuber olmuşsunuz kasa falan açıyorsunuz. Tamam. <laughs> tamam şimdilik <laughs> Melih'cim sen de senden diyeceğim. Kasa açma için Olur evet yayınlanın izleyiver. Kankam. Bir daha Ay, teknik olur. şeylerle izleyicileri uğraştırmayalım. Okay. Çok iş vardı yetişmedi That arkadaşlar. Okay. Şöyle bir tane başlayalım. Bir şey söyleyeceğim. Yan olunca kadraj daha zor. Şöyle bir abi. oyun kuruyorum şu anda. Uyarsa size de arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi kasa kap yapacağız. 1 2 Berk orada zaten 4 5 kişiyiz. Berkin adına ben çevireceğim ya da siz tamam. tamam mı? Tamam. 5 kişiyiz abi. Biraz büyütebilirsin bu kamerayı. Büyüteyim abi. Ee, Yukarı doğru çıkan şeylerin sıralamasına göre son 2 iki. ilk 2'ye birer kere çark çevirecek ve çıkan şeyi ödeyecek hediye olarak. Yani of. çok güzel bence. İddia artık oradan dönecek kombine ediyorum. İki tane kötü kasa açan adam. Of. iki son tane iki iyi açan. Üçüncüye giren çıkan yok. Abi. Son e iki ilk ikiye. Evet. ortadakiler evet. Ortadaki hiçbir boka karışmıyor. Kanka bir zahmet yani son ikiye girmeyeyim ya. Ben 3 işte, üç şu an. bence, bence çok bu. iyi. Okey. Ekran mükemmel diyorlar eyvallah. Hatta bitrate okay. arttırmayı deneyebiliriz düşmeyecektir bence. Bu abi. böyle 22 onlarda Drop giriyor arkadaşlar evet, tamam. bu arada. Öğlen Öldürüm. yayınlarında falan çok olmuyor. Yayını kapatmadan yaparsan <laughs> çok, çok sevinirim diren ona. Çok... Hop! Sıkıntı yok aslında. Bir rengi böyle bir sarardı gibi. Bence okey. O 4, okay. 7 ne lan? Herkes 4.7 diyor. Yok spam yapıyorum şu ancık. 6.5 Vibrosu açmaya <laughs> gerek var mı ya şu an? Yok be skin görücez altı. Aynen aynen. Kasa açıyoruz. Ha oyunun müziği açık herhalde. Evet zaten. evet onu kapatacağım. Direkt Rekolimden ne şey yapıyor? Tamam yani. abi. Efendim. Tamam. E evet, sen dediğine geldi. İşte mi? Arasındaki tamam, müzik sesi değil de oyun sesi ayırmıyor. Oyunun bölümü yapsan da oluyor aynı muhabbet. Hayır Hı -hı. oğlum ya. Hı -hı. Evet, evet. Oyunun aynen, sesi aynen. ne olacak? aynı. aynen. Müzik sesi burası hariç nereden çıkıyor? Ama tık değil? tık sesi duyalım kanka. Ama tabii tabii. Oyun sesi geliyordu ya bakayım mı ama. Geliyor geliyor oyun sesi. Tamam şu an doğru yaptım böyle. Tamam. Gelmedi mi o? Müzik geliyor. Müzik sesi geliyor. Sadece müzik sesi gelir bir ufak sese gel. müziğe gel. Sese gelin gençler. Sese doğru gelin, gelin gençler. gençler. Hah. Ha. Bu ne oğlum? Tam kısık. Ana menü sesinde kıtık ya. Ha tamam tamam şimdi oldu pardon. Vallahi 6 aydır ben bu ayarlara bakmadım arkadaşlar o yüzden böyle. Şimdi Bence bizim merkez anladı mı? Berk sen Canlı anladın abi. mı? Herkes yani. anladı kanka. Anlamayan da yolda öğrenir. Sen Son 2 iki, ilk 2'ye e, e, hediye he, anladın veriyor, değil mi? Veriyor, parasını veriyor. Son 2 iki, ilk 2'ye. Aynen abi o kadar. Kaç kasa açıyoruz? Tamam. Büyük, bayağı kasamız var. Beşer tane açalım. İznim varsa ben başlamak istiyorum. Başla abi. Korkuyorum. Çünkü. Şuralardan seçerseniz. Beşer tane mi? Evet. Bir tane açıyorum. Hüsnü kanka listesini tutun da patlamayalım. Aynen. Herkes, herkes bence sırayla açsın. Ben bir tane açayım. CSGO'nun yeni güncellemesinde bunu YouTube'a koyarlar. Selamlar arkadaşlar. Mor geldi! Mor geldi! Mor Star Trek! Star Trek! Mor Star Trek! Star Trek. Mor Star Trek. Duymadı. Devam devam. Görmedi. Görmedi. Diram. Diren mor çıkarttı. <laughs> Böyle şöyle alayım. Annos açıyor şu an. Ben açıyorum. Temiz. lan mor çıktı. Şu an direne muhtemelen arkadaşlar. Ben ilk iki Şark çevrilecek. Annos patladı. Ver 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 ver. Bir dakika kardeşim sakin olur musun ya? Ver, ver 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 ver. Hiç sakin olamam. İkinin ikisi. Buradan edinirli edin edin arkadaşlar. <laughs> selamun aleyküm. <Halim. gülüyor> aleyküm kardeşim. Aleyküm kardeşim. Çorlu'nun plakası ne? 59 kanka. Tekirdağ bağlı çorlu. Mor ver lan. Hadi bakalım. Mor gel lan. Sen de patladın Sen belki aç ben sonra aç. Tamam belki için açıyorum. Aç abi benim. Şu an zaten bir tane moru var direnin o kadar. Skor Kerem. Aynen, doğru. Tamam şu an ben öndeyim. Birisi bıçak çıkarırsa 4 tane onun için dönsün. Berkçim senin için de Alp'in çıkarttığının aynısından çok kaliteli tarayabilen kocaman topografik bir Negev. Aynen. Sakin olun. Burası. Bunu kullanırsınız Valorant'ta. O <laughs> oh, evrim. Evrim hadi bakalım. İlk turun sonu değil mi? Evet. Evet. Sana geçiyor sıra. Bitti bu arada o, o, maç. Ben izle şu an. Kanka sen de. Oğlum öyle Oğlum, şey. Oğlum bugün gelecek gibi ya. Aç şu da. tam silah aldı aslında. Tamam şimdi ben direndeydi de. galiba. Dirende Ben de. Diren gel. Ben de. İstiyorsan Akarsan. açmıyorum artisti yap. Açmıyorum artisti yapmayacağım çünkü 5 tur var sanırım. Doğru. Evet. Son 2'ye düşme ihtimalim var direkt. Herkes mor çıkarırsa. Açma ama be. Aç, aç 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 aç. Hayır Herkes... Bir Alp'in videosunu izlediniz mi? Yeni güncelleme geldiğinin gecesinde çekmiştik. Moru kim çıkarttı? Hangi Abi, kral? Moru da çıkarmadın sen bu arada. Arkadaşlar belli ki sen, artık şanslı neyse, bir insanım. Neyse izleyenler ben. öğrensin. Sen bayağı orada şov yaptın. Ben mı? artık belli ki şanslı bir insanım. Tamam mı? Bir tane daha mor çıkarıyorum ve artık birinciliğimi garantiliyorum. Hazır mıyız? Çok kaza geldin. Hazır mıyız? Çok kaza geldin. Sıra. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı ben yok. Ben Her Şimdi ben bu tarz tar mor çıkaracak. Abi açacaksın şey. Tecrübesiz basit kasa abi. açıcılarına bunları. İnandırıyorum şu anda sadece. Bak şimdi. Mı? Ne ya bu? Pembe çıkarttım değil mi? En iyisi yani. Kırmızı gibi. Sen iyi çıkardım. O videoda. Hadi bakalım. Ay inanmadım tamam. ki ben ya. Anlas falan e da yani patladı. Hiç. Dağıtın ya. Sıra. Dağıtın. Dilan kartı yap bundan sonra. Hadi bakalım. Melih sen de ısın canım benim. Counter'da bizi kim taşıyacak? Dım <laughs> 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 abi ben fullledim hep. Hadi bir göre. Bu bir yuva attığına göre. Hayır. Gel lan. <laughs> Kardeşim, kazananlar sadece. Evet. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen görmedin heyecandan Star Trek çıktı sana. Nerede kanka? Yo ama renge göre yapıyoruz evet. ya. Renkte ama Star Hiç Trek Bana renk. Çıksa yani ben... ben artı bir evet, koyayım. Tabii artı bir sen. sen bir ben iki. Kim ters Sıra kimde? Berk'te sıra. Berk'in yerine Berk'in yerine. Berk söyle berkli. gülüm hangisi istedin? söylüyorum. Ben hep birisi. Üçüncü anahtar ikinci kasa mı? Üçüncü kasa ikinci anahtar mı? Üçüncü anahtar ikinci kasa. Canta ben de çıkarıyorum. Bir o ya? Berkin yerine oluyor yani şu evet. kanka. Berkin yerine mi? Tabi. Tamam bunları hala ben aşağıda. Ben aşağı şey bitiriyorum o zaman. Tabi tabi. Evrim bitir. Hadi bakalım Hazırsan. canım. Hazırsan ben. bitiriyorum. Buyur. Bu ne yapıyor yani. Kanka açıyor Sefirli. işte. Yanmış bir şeyler de öyle. Pıs pıs. Ay eldiven geliyormuş. Hiç açan olmadı ya. Düzce de açışı yaptım. Ay. Ay yamına balını sik. E, bu da bu patladı. Bende mi sıra? Evet. Abi, de, hayır, drende sıra. Lan bari drende sıra. Dren, Lan, dren, dren sıra. ya sıra. tabi hazırsan 3. turumu da vuruyorum. Vur evet, kardeşim. <laughs> hazır, hazır mıyız? Ha, bir oldu. Hazırız. Kanka dren birinci oldu ya. Yani. hazırız kesin hazırız bir şey Biraz birazcık yok. çoğunu kanka. söylüyorsun. Olayın hype'ı düşsün der çıkamasın bir Aç şey. Kanka. Son 2'ye sen gel bana da bir tane PlayStation 5 al tamam mı? Şurada alır giderim artık. Oğlum bir de pas. Bir şey söyleyeceğim. Bir Ay. Oy. Tamam şimdi bak bunlar gözüküyor ama çıkmıyorsa çıkması yakındır der. Hangi Eski kasa açma uzmanlarından Cantu Özsoy. İzle sadece. İzliyorum abi. Bunu değil ama. Gökümle olayın değilim. genelini izle. Bunda bir şey yok. <laughs> Bunu İzleme. Bırak şimdi Bak mouse. bu otomatik Sakince intikam CZ. Tetiği görüyorsun. Gördün. Gerek sapı olsun. Şarjör evet, açısı. Hiçbir işe <laughs> yaramıyor. Ya. Half-Life logosu renginde spreyle ile boyanmış. Maus'u bırak abi. Abi çıkmadı. Gördün. Abi çıkmadı. Çıkmadı. <laughs> Hala <'ye> pazarlamaya çalışıyor. Cantu <laughs> abi o kaliteli mi abi? Tebrik ediyorum. <laughs> Oyunun sözü gelsin mi? Kaçıncı tur? Nasıl ya? Üçüncü tur dönüyor. Ananız. Heh ne oldu? O da patladı. ne Aynısı. Aynı ben bu çıkardım bu arada. <laughs> ben Berk'in yerini açardım. Farkı, ikimiz... Sen Berk'in Berk açıyorsun. Şu anda. Berk de patladı bu <laughs> arada. Sen <İkisini> <laughs> bir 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 yani. dakika, i̇kin ikisini mi istiyorsun? Evet, Berk, berk, berk sen ben patladık Bak, şu an. Berk'i bir sen duyuyorsun. Yani bir şey yani benim eldiven çıkarmam lazım. Ben üçüncü belki. olursam eğer bir şey ödemiyorum en azından kimseye ay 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 huu, ya, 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 ay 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 hiç Kanka. mi çıkmamış? bak biz çok şanslıydık o 140 binlik yayında lan sana söyleyeyim. Bu kadar Bir daha, be. Yani çok zor. Aman Amına ne? balını sikeyim senin de ya. Yani. Hoş, hoş geldin. Hoş geldin kardeşim sen de abi bu arada. Arkadaşlar ar yıllar, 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 ar yıllar, ar yıllar, ar yıllar ar önce bu... Oğlum. Bu, bu önemli Rengeç kasa açıcıları böyle mor çıkartıp sevinmişti. Sonra biri bıçak çıkartmıştı. Ar Hatırlar ar mısınız? Hatırlıyorum. Evet, ben Orada diren seviniyordu bu arada. Neyse. Aşk Kanka iki mor çıktı. Bana kesin mavi gelecek ki. Abi iki defa mor abi ya. Abi en azından değil mi? Bak en azından şöyle kurdu. Şu an dördüncü kasayı açıyor. kuranlar kazanır her zaman. Üç moruz kanka. Çarkın hepsi. Oğlum bir tane daha mor gel be. Çarkın hepsi bana girmiyor abi. Bir kişinin çarkını ödeyeceğim. Sen de sıra abi. Onda da pas gelme ihtimali var. Bu, bu bak. nece bir iyi taraftan bakmak. Ben size evet, sattır evet. Hayatın tamam, dibinden öndeyim. azıcık yukarıya doğru. Öndeyim ben sizden. Tamam Start sen yapayım. öndesin biz üçümüz aynıyız abi. Çünkü. Evet evet. Öndeyim ben. Canlar kesin battı son iki daha illi olsun. Niye? 4. -4, Oy. 4, -4, -4 artık hala mavi çıkıyor. Oğlum daha. direkt 3'ün biri lan hiç şansı yok. Şu Level steam Gözüm şeyini ya. kapatalım ya nasıl Neyi kapatalım lan? Online olun ekrana geliyor. Dikkatim ha. dağıldığı için çıkmadı abi. Haa. Gel lan! Ha. Ha. Oğlum gülüm. Ahmet Bey geldi lan. Ekranı sınırların. Oğlum. Of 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 of. Çok güzel lan. Um kadar yeter Kaç ha. para bu? Abi o bayağı pahalıdır. Kanka şu an. Abi şu an birinci ben ikinciyim. Şu an biz dördüncüyü nasıl belirleyeceğiz? Ben mi ben mi? Ben ikinciyim. Çok fark etmeyecek zaten. Aynen. Üçüne dört. Belki de Kaç takla para at, bu? Makas yaparsınız. Takla atarak çarkı kır. <laughs> Yok beyler o Asimov tamam da çark olmaz. Çark, Bende mi sıra? <laughs> Hayır. Ee, belki belki yerini almış, sen almış. açıyorsun. Belki açıyorsun ha. Evet. Aman akım kendine geldi zannettim ben o ya. Yok abi. Abi, abi, abi. morak be. Elim Berk ödüyor yani. o zaman bir tanesini gibi duruyor şu anki Berk şeyde. Berk bir tane mor çıkardı. Evrim mor çıkaramazsa... Bu beşinciler değil değil mi bunlar da? Hayır dördüncüyü açıyor şu ha, an ha, tamam, evrim. Tamam, dördüncüyü son biri hakkımız kalıyor. Oğlum ne bu silah ya? Biraz... Mevzu bu arada ya. arkadaşlar size size söyleyeyim anahtarda değil kasadadır her zaman Yapma lan Bak izle şimdi sadece hı hı. izle hı hı. İzliyorum şu an Siktir lan Buna balını sikiyim senin ya Oğlum bir dakika Bunu dakika bir dakika, bir dakika kanka Bunu bana yollar mısın? Bu çok pahalı değil Oooo. mi ya? Buna koyayım çok iyi ya Buna koyayım herkes siktiğin Arkadaşlar bir tane bir laf söyledim Son Mevzu anahtarda değil kasadadır diye Oğlum yani, çok kim güzel lan? lan Ne? Sen iki oldu yaptın değil mi? Kanka ben ikinci oldum. Oğlum oldu abi ikinci ben üçüncü, evet, ben dördüncü şu an. Berk'le ben... Can abi sen kesin artık. Şimdi artık. bekle diren. Bir saniye kanka. Ben de oğlum sıra. Biliyorum. Ha. Al kardeşim al öde. o, can o, o da yok. çıkıyor bu arada. Hı hı. Şunu şeye alsanıza. Yok yok. Ya, ya. bir şey olmaz buradan ya. Aa hayır on demiyor. Drop'u diyor. Drop mu geliyor? hı. Onu... A, a, aman kapatma yayın ha. Kanka Ka aman. Space'e bassan Tamamdır abi. Şu an Dren'de. Dren'e en baştan atacak. Canto abi izinle. Teşekkür Hı. ediyorum abi onu Aç seçtiğin abi. için. <laughs> onu seçtiğin için sana, dur, sana çok teşekkür ediyorum. ediyorum. Tam bıçan geldi anı göreceksiniz arkadaşlar. Kusura. Sikeyim ben bu. Yani bir beni iki. Sikeyim ben son ikiye kalacağım. Abi kendi sıran. Tamam tamam düzeldi drop beyler. Canım, Son ben şansını ben... açıyorsun bu arada. Canım, Son hakkın. Ben de falan çıkaramadım battın öyle söyleyeyim. Ben. Aynen. Son hakkın. Ben şu an üçüm. Ben kurtuldum bir tık. Belki de şu an patlayayım. 40 bin kişi olmuşuz ekranlar başında. Hoş geldiniz bu arada. Gelenler için tekrardan anlatayım. Bir iddiaya girdik. 5 kişi kasa açıyoruz. En boktan şeyleri çıkartan 2 kişi, en yüksek çıkartan 2 kişiye çark çevirecek, çıkan şeyi karşılayacak. PlayStation da olsa, bilgisayar da olsa. Mesela sana da çıkarsa artık çekilişine koyarsın falan. Bilgisayarı. Sen şu an ne durumdasın bilmiyorum. Ben birinciyim. Ben ikinciyim evrim birinci. Beni mi diyordun sen sen derken? De evet bir dakika 40 bine dönen tekme dendmiş. Onu bir, sen bir kesin sonuncu oldun. saniye dönen tekmeyi yine patar mısın hadi? Abi, abi hayır, şu an, an hayır dönen şey... tekme dendi kanka. Kanka bak ben 30 kadar ben. Hayır 40 kda direnç söz verdi. Ha siktir. <laughs> ben 45'e vardım. <laughs> 45'e vardı o. Şov yapma 45'e vardı. Nasıl evet Alp sözünü abi. tut delikanlı gibi. Kanka, tamam bir dakika. Abi dur şunları açalım devam atacağım ben. Hayır abi. Ha evet. bir dakika bunu açacağız zaten. Bende sıra şu an. Kanka tamam. şimdi ya. 40 bin olduysa ben attım döner tekniği. Evet Benim, abi. Ki ben böyle söz bile vermemiştim. 35k evet. için vermiştim. Alp. <laughs> Alp senin odana bağlanıyoruz buradan. O 30k'da attım. Gönder abi hemen Alp'a bağlayayım bizi. Ya ben mümkünse buradan izlemek istiyorum ya. Nasıl bağladım ama arada? Evet. evet. Alp odasına giriş yaptı. Alp odasına giriş yaptı. Artık özel bir 40K'lık hareket bekliyoruz de, artık. Bir de ikiye girdi ya. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi ama bak gözükmezse bir daha atacak değil mi? O şey kapatırsa orayı. Alp duyuyor musun bizi? de garip hareketler mi? yaptı. Duymuyor. Devam et. Hiç ova girdi. Evet evet. Sen ne açıyor kameradan? Bak bak şımarığa bak. Hareketler ha. Of. Eski Yapamayacak. Alp Kavga dövüş. O. Bela. Ben yaptım kanka. Kanka, ben yapmadım mı Cantu? Koltuktan yapmıyor Koltuğun şey üzerinden yapmadım mı? Yaptın kanka? kanka. Yaptım. Uyarın aşağı gidin isterseniz. Bir dakika güzel vurdu ama sayılır mı? Yok. Çet Chat kararı versin abi. Uçanlı ya. olması lazım. Dur ben ee, anlatayım. Koltuğa bak. Uçanlı ne uçanlı. uçanlı. Duyuyor mu? Kanka, kanka uçan, uçanlı. Uçanlı dedik. Uçanlı yap uçanlı. Siz inin aşağı abi. O. Bir dakika bekle bir saniye. Evet evet oradan. Oradan. Aynen. Kedi korkuyor dedi tamam. yalan dolan işte hep bu adam Yapmıycam demişti <laughs> bu hareketi yapmayacağım demişti Tövbeliydi Hasan Eski günler Alp acele etme yapıyor. Gerildi Hasan. Şampiyonumuz <laughs> Mükemmel bir Ay, atlayış o, ölecek, ölecek gibi bu Aa, o, Sesi buraya geldi Oğlum <laughs> diye bir ses çıktı <gülüyor> <gülüyor> Kanka övüt evet diye bir ses çıktı <laughs> Geldi mi oraya? <laughs> İyi misin Alp olmadığı için çok galiba atlattım. bir tur daha deneyeceğiz. Belki çok belki yani. çok kötü attı dedi sana. Çok kötüydi. Kanka yetiniyorsa gel at. Al. Al. Şu... Heh, Bir dakika. Ee, chat karar veriyor her zaman ya. Biz değiliz burada hakemler. Hakemler. Aa chat bir şey söyleyin abi. Annos fail diye bir tane emotum var benim yıllar önce yapmıştım. Onu hatırlıyor musun Alp? Hayır abi. Onu Çünkü atanlar ben var. Olmadı. olmadı yazanlar var. Aynen, no bak, yazanlar evet. var. Yazmaya üşenip no yazdı direkt. <laughs> bak 45K'da ben atıyorum. Pardon diren atıyor. Eli de ben olursa. Oo, ya fazla mı çıkar ki? Abi atamıyorum ki. Bu da boğuluyor. Ayağım batıyor çünkü atı bak niye? Vallahi ayağım kanka, batıyor. Kanka yani. geriden geleceksin ama biraz sanki. Aa. Al öğrettiğim gibi hadi koçum. <laughs> küfür et, küfür mü etti. Sövdüm kanka. <laughs> Abi, yutuyor, yutuyor ya. Aşağı tamam. düşüyor. Daha tamam. Yükselim. Ben de mi böyle gözüküyordum? Tamam yeter abi. Bu onu uykusuz mu zannediyorsun kanka? Bak, ben, ben kendimce giden gibi halledeyim öyle değil miydim? Yok kanka. kanka asla. Asla asla. Kutu çek kanka. Çekemiyorum abim çekemiyorum. Kanka, kanka, kanka söz çekemiyorum sözdür bizden bırakıyorum. Ben şimdi gidip söz. öğretiyorum. Abi, bir dakika evrim geliyor abi. öğretmeye. Öğretmeye geliyor evrim. İyi izle. Evrim yaptın aynısını kanka. yap yeterli. Abi iki tane kardeşimiz ölecek bugün herhalde. Yok be kanka ama evde normal zamanda yapıyor. Yani sen deniyor olsan ben kızarım. Zorlanırsın, bacağın yırtılır Arka falan diye. Oğlum ben denedim. Ölüyor mu işte? Ben düştüm ya, yere düştüm. Bakın şimdi benim koltuğu çeksin. Kızım gel amına. Gel. Gel. Bak boş yapma. Duyuyorum amına. ne kadar bir koltuğu? Ne olacak acaba? Tut lan. Bacaklarım ağrımış bir öncekinden Kanka işte. dur bir tane yerde atayım. Unuttum ben kanka nasıl atıldığını. Hemen i̇şte. göstereyim. Dur tamam dur dur tamam. Dur. Oh be. 뭔가. Hayırımda güzeldi. O, odasında kavga edilmaz. Aynen. O al koltuğun üstündekinin de aynısını attı. Ben söyleyeyim. Ne zaman? Eğim üstünde. Sofazada değil ama değil, bak, değil bak, mi? Bak. Evet. Hayırım iyi bir şeymiş. Hayırım kendi tavrımı bilince. Düzce sokak taktikleriyle. Tamam mı? Hadi. Aha bak şimdi koltuğun üstünden geliyor. Az önce ben iyi yapmıştım. Ben burada korktum diyorsun. <laughs> Dur zor hareketlen. Sen zorlanacaksın zor, biraz. Zor. Ben yapamam abi. Bu neymiş o kontinüsundan izle. O sen yapamazsın. Orası ya. benim için metre. Yapacaksın sen de. Yani 110 kilo öyle aşağıda böyle. Ölüyor şimdi. Ölüyor mu? Kanka kolay değil. Kanka. kanka. Kolay değil az önce nasıl yaptı mı Evet, geliyor. kompetitif uçan tekme yarışması bir süredir düzenleniyor. Amına koyayım. Bekle. <gülüyor> Sadece bekle. Abi. Abi. Ya öleceğim sanki sanki şimdi ya. Kanka yok dönsün o. Beypilir. Yok kanka o zaman şey yapamam. Ne yapamam? Ne yap beceremem. Görürsün ya sen en iyisin. Eğim oturtmaz. Sen en iyisin. Öğren. Ne? Kimse sakatlanmasa <laughs> bari. Oğlum bak Arka. ayağım ne kadar Kanka. sakat olduğunu farkında mısın? Hayır evet, zıplanmıyor. Evet. Beyler zorlamayın onu sonra. Halp sakat ol Abi o, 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 bir Kanka, son, bir o sonra... Kanka, son bir vuruş yapın istiyorsanız sonra. Geç. Tamam son bir vuruş. Son bir tane hakkım var. Onu atıyorum. Bana ya. Ben ben abi, ben abi, yapıyorsun bir bu arada. Ayrım valla delikanlı çocuk ama evet. bak. Tamam. 40k vuruşu geliyor ama harbi level atladı hepsi. Aaaa! Oh! Kanka. Bu iyiydi abi bu iyiydi bu iyiydi. Bu iyiydi harbiden. Çok iyi. Harbiden. Helal olsun. Çok iyiydi Allah. Bu ya bunu sayıyorum. Oy kıps. Vur kanka vur gazı vur. Vur. Bu oldu değil mi beyler yani biraz daha adaletli olmak lazım. Gazada getirmemek lazım o kadar. Osmanlı topu. Okey. O yani zaman e, hepsiydi. kasadan sonraki çark serüvenimiz ve 5 kişi five date e devam ediyorum. Bugün çok güzel akıyoruz arkadaşlar. Devam ki. Ben çıkayım mı yukarı şimdi? Gel gel kanka. Kanka çok iyiydi. Sonuncu çok iyiydi. Vallahi tebrik ederim. Ya sonuncu alttan iyiydi bu arada. Ah. Sonuncu bayağı Jackie gibi miydi? Ya abi oldu diyor insanlar işte. Kaan Jackie benziyor muydu? Neyse geliyorum. Mu? Hiçbir andırma. Alp yalnız biraz şey boşa gitti gibi onun aldığı spor ayeti falan. Çok şimdi şey. bir şey söyleyeceğim. Evet. Şu yarışmayı bitirebilir miyiz? Bitirelim kardeşim. Ben çünkü birinci olacağım yüksek ihtimalle. Bana nefes nefese kalmışsın ya. Aynayla Kankaya... bastım ben ama. Kankaya. Bu şey CSGO'ya bas. Sen daha iyi olur. Bu oyun CSGO'ya Ya oğlum çalışmıyor diyorum ama. Aa dur. Sen nereye geldin? Ee, ha tamam oldu. Tamam. Oldu. Çok güzel. Evet, durum ne şimdi? Kanka yayın tekrarından izleyip öğrendin. Ben bensin. beğendim bu arada iyiydi. Ben de beğendim ya. Yayın tekrarından izle öğren döner tekrar. Eyvallah kardeşim sen bana kavgaya girilir ikinizle. Aa. Bunu bana yollar mısın? Eee Şimdi, mukabilinde. Son, son hakkında açtı. Ne? Kim açtı? Sen patladın abi. Nasıl yapacağız? Bak bana istiyorsanız birer tane daha açalım hepimiz. <gülüyor> Öyle, <gülüyor> yok şey biz yok. Kendi bir kendi hakkımızı açalım. hani bu şey turnuvayı bitirelim. Şimdi evet. Ben, ben... bir ben garantiledim. Berke de açtık şimdi. değil mi? Berk de ben sonuncuyum. Yok Berke de açmadı. Berk'ten sonra. Berke de açacaksın. Berke Benden de bunu sonra. bunu çıkarsa sonra, ben, ben sonunculardan biri oluyorum. Evet. Tamam ben ikinciyim zaten. Tebrikler ama. Çıkarma abiler ama. Bu mavi çıkar. E, kanka, Afiyet. Kim kaldı? <laughs> Berke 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 açıyorsun, açıyorsun, berk berk Şöyle bakalım 3 6 7 tane anahtar var. Berke Abi. açıyorsun evrim abi. açıyor. Evrim sen benim için adasın. 5 mi? Ben zaten kanka. Oğlum evrimden sonra, sonra, ben açıyordum lan manyaklar. Sen açtın kanka. Maalesef yani. ben oğlum 5. açıyorum bunu. Kendini yiyor şu an. 5. sıra ne Bu şu an Berke şu an ay. Berk, Berk de patladı. Tamam. Amnos'la şey kesin iki sonuncu oldu Berk. Evet Berk'im ikimiz sonuncuyuz. Evrim. şu an senin hakkında ama sen zaten geçiyoruz. birincisin. Yo açacağım. Tam siz açma de... ya. Evet, yok yok Nasıl açma ya. Aç gerek yok lan. Yo kanka bıçak çi... kanka, iki kanka iki biz ikimiz birinci Ay, ezilmesin ayaklarınız Aynen. Aa bitti mi? Bitti bitti Aynen. kanka. Dışarıkın ışığını bir ayarlayabilir misin kanka? Ha ben her türlü sen, benim elim havada kaldı. Ben Ben gidiyorum abi. Tam ben üçüncü oldum. Ben ortadayım. Bir daha Benimkini kim ödeyecek? Benimkini sen öde kanka. Berk de bana bu kanaber. Benimkisini anlasın. Bir şey fark etmiyor. Bak. Kanka o niye seni pikleyebiliyor? Ben, ben birinciyim. Ben. Benim seçme hakkım var. Benimki ne Tamam. Aynen. Ben, ben, birinci, ben. daha fazla tekne attım. Ben, Yedin de sonuncuyum bu arada. Sonuncu birinciye verir gibi. Bilmiyorum evet mi? abi evet. Tamam ben canlı Fark etmeyecek ben ya. yani. Tamam tamam. Evet Berk. Evet abi. Duygularını alalım. Sanırım senin için Alayım ben onu. kim çevirecek? Senin için anlatı Ya çok kötü kasa açtınız benim için. Umarım çarp güzel gelir. Yok bir dakika Berk kimin için çevirecek? Kanka götün gözüküyor galiba. Bak tek olarak sen çeviriyorsun. Çok özür dilerim. Yok lan. Biz evrimle karar veriyoruz kimin çevireceğini öyle düşün. Ya kim evet, muhabbeti? Seçin seçimize... kimden onu çevirir. tamam yani. okey bitti. Bitti. Finish. Sen ne bağırıyorsun ya? Ne bileyim sinirlendim kaybettim. Sonucu olacağım dedim. Tamam bir şey lan <laughs> Berk'in yerine kim çeviriyor? Ve Berk'in yerine kim için... çeviriyor? Aynen yani. kanka, kanka. Evet tamam çeviriyor. Berk'in yerine buyur. Benim yerime ben Ödülün ben kime gidiyor? Berk'in cezası Alp TV'ye gidiyor. Sen anladım. şimdi Alp için çeviriyorsun. Sen çevir benim için çevir abi. Aynen. Alp için çeviriyorsun Berk ödüyor. Çevir abi. Yapmışsın sen bir <laughs> Pas çıksın pas. Bu belki ne dedi? Dur abi daha kendine şey yapacağım. Oğlum harika galiba bilgisayar geldi lan. Yok lan. Lan yok lan. Bunu ta tamam. lan önce... yok lan. Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay, ay ay dur orada. Kulaklık. Ama HyperX'ten kulaklık, Logitech değil! <laughs> ya of be, tam da diyordum çekilişi artı bir geliyor. Kıpss. versin <laughs> <Ama, gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> çok güzel çekilişin var ama koyamıyorum. <laughs> Göte gelmenin Koyamıyorum. <laughs> Kardeşim bir de ber kalıyor bunu <laughs> Ben bak kalıyor bunu. Kardeş bir saniye ben ben. Ben de. Kanka biz ben şeydeyiz ya. <laughs> evet biliyorum da hoşta ekte yok. Kardeşim. Abim. Yavrum yapacak bir şey yok. Ben çekilişe koymak istiyordum. Koyamıyorum. Çete özel çekeriz artık. <gülüyor> <gülüyor> Kanka, artık. Öyle, haybrek, sağlı. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bir, bir harpiniz kılaklı kalacakmışsın. Yani. <laughs> Zaman ben mı alıyorum olacak. o senin yok bana, bana çıktı işte sen bana alıyorsun. Tabii <laughs> bir de, okay, sana girdi öyle düşün yapacak bir şey yok artık. Tamam tamam sağ ol. Öpüyorum seni artık. Bir daha Ulan çok <laughs> eğlendim çok. Çok çok <laughs> eğlendim. Neyse. böyle bir İnsanlar, şey geliyor şey Çok garip muhabbet. Harbiden ya. Devam ki ben. Çok eğlendim şimdi elime ne vereceğim. Şimdi için çeviriyorsun çıkana da bana veriyorsun. Evim otur kanka. Ben oturayım. Kulakla özür dilerim. Evimde kazanacağını seçiyorum. Ben, pas. Pas, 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 pas. Pas geldi, pas geldi. <laughs> pas geldi, pas, <Gülüyor> pas, <Gülüyor> pas, şey pas, şey yap, pas geldi. Ben kağıdayım bu arada, evet. kulaklığımı da istiyorum. Geldi. Mis, zarar yok. <laughs> mis? Sana geliyor bence. <laughs> ben Oğlum, ben, ben adam, yöntemi buldum. Adam kaybetti, yine kaybetmedi anasını Böyle ya, bir şansı var. Tavrağım yanmış gibi üzüldüm, <laughs> amına koyayım ya. çok iyi. O zaman bir tane de bir izleyicimiz için çevirelim beyler Oo, bu şarkıyı Valla. Bir tane de bir izleyicimiz için çevirelim ya. Çok mutluyum amına koyayım. Kaybettim ama kaybetmedim beyler. Evet kazandı. Birinci olay kazandı. kazandı. Oo, pembe Birinci... çıkardı çocuk. <laughs> Hiçbir şey yok. <laughs> can abi, abi <laughs> kazandı <laughs> buradan. Harbisi çek <laughs> <kendine gülüyor> böyle şansa <laughs> ya. Ben. ben keşke Berk ödese deseydim de. Berk de bir yılda ödemezdi amına koyayım. Berk kardeşim öder ya. Siz neden çocuğa ödüyorsunuz? Yine bana sektör amına koyayım. Öder öder. o zaman TK T diye bir keyword. TKT abi. TKT yazıp girebiliyorsunuz arkadaşlar. Niye ama bitmemişiz bak gördün mü? Herkes Chete, bir şekilde katladı. TKT Herkes yazın. Herkes bir şekilde katladı. Çete TKT yazın. Sen yine aradasın kanka. Ben yine aradayım. Hani katılsın mı? Hey, katıl katıl. Ben de katılacağım. Ben, değil. Ben benim telefonum yukarıda ya. Şansa bakalım nasıl satayım. Keşke alsaymışız Bunu ben herkese açıyorum arkadaşlar. Herkes için olsun bu. Oh. Tamam mı? Abi diğer insanlara insan çok. Herkes yazsın. TKT yazanlar giriyor beyler. TKT yazın. Bu şey çok geriden alıyor ya. evet.